Kolay gelsin. Bana her zamankinden versene.
Hoş geldin. Hemen dolduruyorum. Buyur sayın abim.
Eline koluna sağlık.
Abi ona zam geldi. dört yüz lira oldu. iki yüz lira vermen lazım.
Ne? dört yüz mü? Ulan birden iki katı zam mı olur?
Abi bana niye bağırıyorsun ya? Sanki zam koordinatör başkanı benmişim gibi konuşuyorsun.
Peki peki uzatma, al bunun yarısını ver.
Sen bilirsin. Al abi yarısı.
Ben yesem çocuklar yiyemeyecek. Çocuklar yese ben yiyemeyeceğim. En iyisi ben yemeyeyim, çocuklara yedireyim. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol abi sağ ol. Haftaya yine beklerim.
Kolay gelsin. Bana her zamankinden versene.
Hemen abi veriyorum. Al abi.
Ulan bunun zam gelmesi de hiç iyi olmadı ha. Çocuklar yiyor, bana hiçbir şey kalmıyor. Ben çayın yanında şeker kemiriyorum.
Abi bu para eskiktir. iki yüz daha vermen lazım. Yine zam geldi.
Ulan yine mi zam geldi?
Abi bu sefer sadece ona zam gelmedi. Zama zam geldi.
Ulan zama da zam geldiğini ilk defa duydum. Al bunun yarısını ver.
Tamam abi ya. Sinirlenme. Sen bu sinirle fazla yaşaman ha, ben sana söyleyeyim. Sakin ol ya. A- a- al abi yarısı.
Hanım yemese ben yiyemem. Ben yemesem en iyisi en ufak çocuk yesin. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol abim. E, haftaya bekleriz ha.
Kolay gelsin. Her zamankinden yarımın yarısını ver.
Yarımın yarısı maalesef veremiyoruz abi.
Bu niye veremiyorsun?
Abi zamın zamına zam geldi. Onu da terazi tartmıyor.
Ay zamına koyayım ya. Durmadan zam, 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 zararararam, zararararam, zam, zam, zam.
Zam zam sonunda adam kafayı yedi gitti ya.